Heh, hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Ben de seni bekliyordum. Nerede kaldın? Çok bekledim valla.
Hayırdır yenge, ne oldu?
Seninle bir şey konuşacağım ama burada ulu orta olmaz. Gizli. Annesi Yiğit bugün çok usluydu maşallah.
Yiğit'e bir şey mi oldu yenge?
Yo yo yo, Allah korusun. Bugün şirkette neler yaptınız? İşler yoğundu değil mi?
Bak yani insanı merakta bırakma, ne oldu? Kötü bir şey mi var yenge?
Sen gel benle. Bu yılda artık yerin kulağı var ne de olsa. Değil mi ama? Meydanda konuşulacak konu değil benimkisi. Otur. Mesele şu Dilruba ve kızı. Bunlar galiba babamdan para tırtıklıyorlar kızım. Babamdan faydalanmalarından çok korkuyorum. Bankadan tesadüfen öğrendim. Daha yeni evlendikleri sıra babam bankadan yüklüce bir meblağ çekmiş. Ne yaptığını öğrenemedim tabii.
Yani dedemin işleri vardır yenge, bilirsin. Belki bir vakfa, derneğe falan yardımda bulunmuştur ha? Ya onlara verdiğini nereden çıkardın?
Ben onlara verdiğinden eminim kızım. Her köşe başında ana kız fısır fısırlar. Geçenlerde beni odadan çıkarıp baş başa konuştu Dilruba babamla. Hem baksana kızı olacak Billur'un hali de hal değil, sanki bir tuhaf. Ah Bahar'cığım, çok korkuyorum. Bu yaştan sonra babamı kullanıp bir tarafa atarsa beter olur adamcağız. Bilirsin, iyi niyetlidir deden, yardım edeceğim diye paralar kendini şimdi.
Aslında haklı olabilirsin yenge, yani ikisini de tanımıyoruz.
İşte ben de onu diyorum evladım. El ele verelim, açalım gözümüzü kulağımızı. E, hepinizin hakkı var bunların yediği parada değil mi ama? Sen bir takip et bakalım, deden yine para çekecek mi? Ben göz kulak oluyorum ama malum o kadarını yapamam.
Tamam yengecim. Hallederim ben. Hesap hareketlerini kontrol ederim.
Bir de bunlar çıktı başımıza, dertlerimiz yetmezmiş gibi. Ben ilk günden ısınamadım bu kadına. Kesin bir işler çeviriyorlar. Sonra da yengem demişti dersin.
Buyurun, ellerimle yaptım. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, zahmet etmişsin.
Ne zahmeti canım. Pek güzel yapar kahveyi Billur. Bir parmak köpüğü olur.
E, keşke bize de yapsaydın, tadına bakardık. Mis gibi koktu, değil mi ama?
Hakikaten güzelmiş, ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Bir dahaki sefere artık cancağızım. Billur nasılsa daha burada.
Dedeciğim, şirkete gelmiyorsunuz bu aralar. Gelin de bizim de bir kahvemizi için.
Gelirim, gelirim.
Bu da sizin için. Size layık değil ama küçük bir hediye.
Ne gerek vardı kızım? Boşuna masraf etmişsin.
Masraf olur mu hiç? Beğenirsiniz umarım.
Sağ ol kızım.
E, babacığım özel bir günde biz mi kaçırdık?
Yok canım, bildiğim kadarıyla değil.
Öyle içimden geldi benim. Zaten çok küçük bir hediye.
Hediye almak için illa özel bir gün mü lazım cancağızım?
Hmm.
İnsanın içinden gelsin kafi.
Çok teşekkür ederim kızım. Zevkle takacağım. Şeref, yemek saati geçeli epey oldu. Ama hala Mehmet Efendi'den haber yok. Neredeymiş, haberin var mı?
Bilmiyorum ki babacığım. Hiçbir şey de sorulmuyor. Ne doğru düzgün yüzünü görebiliyorum, ne nerede kiminle olduğunu biliyorum. Evet ama sığmaz oldu.
Ben hepsini aynı çatı altında tutmaya gayret ettikçe hepsi çil yavrusu gibi dağılıp gidiyor.
Fikricim, biz ne kadar uğraşsak da olacakla öleceğin önüne geçilmiyor işte. Üzme kendini.
Peki Didem nerede? O da ortalarda yok.
<laughs> Aman babacığım nerede olacak, annesine gitmiştir. Sözde burada oturuyor ama hala orada yaşıyor.
Tamam işte. Daha fazla söylenme. Parayı sabah yollayacağım. Sen hesaptan çekersin.
Ne kadar peki? Yetecek mi borçlara falan? Bize de kalır mı?
Ne diyorsun sen ya? Paranın tamamı borçlara ancak yeter. Bana bak Kenan, sakın parayı yeme. Gelirim oraya, ecelin olurum. Burada sekiz takla attık annemle.
Tamam ya, harcamayız. Sen de bizi iyice sorumsuz ettin.
Değil misin sanki? Neyse, çocuklarıma iyi bak. Hasta filan olmasınlar.
Bakıyorum zaten. Var mı başka bir diyeceğin? Allah Allah.
İyi, kapatıyorum ben. Hadi ararım yine. Bak dediklerimi unutma.
Kiminle konuşuyordun, Kenan'la mı?
Hı hı. Başka kiminle olacak anne? Parayı yarın göndereceğimi söyledim. Ona haber vermek için aramıştım.
Sakın paranın tamamını yollama kızım. İki günde hacamat eder hepsini. Dımdızlak kalırsınız yine.
Hiç öyle şey yapar mıyım anneciğim? Ben malımı bilmez miyim? Fikri Bey zaten ihtiyacımız olan iki katını verdi. Yarısından fazlasını göndermeyeceğim ben Kenan'a.
Aferin kızım, aferin. Bak kızım, bu para mevzularını sakın ola Şeref'in yanında açma. Akbaba gibi açığımızı arıyor zaten. Aman diyeyim ha.
Farkındayım anneciğim. Sen hiç merak etme.
Heh.